Bu video birazcık tepe taklak bir video olacak.
İdare edin arada.
<laughs> Ay bismillah.
Halt yesin korku filmleri.
Neyse ben birazcık daha yardım edeyim şöyle yanında dikilerek.
<laughs> Sıcak kahveye taşırdı da.
Annem her yer battı.
Olsun, kapat altını, kapat altını, şeyin altını batar.
Her şeyi yıkayacağım diye daha çok batıyor ya. Tüpümüz göze gelmiş. Herkes çok beğenmişti. Şu an şaftı kaydı. <laughs> Merhaba canlar, hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba, merhaba.
Biz iyiyiz, siz nasılsınız falan. <laughs> Bu videoda Çorum'da yaptığımız bakımlar, arabaya neler yaptırdık, ne yaptık, ne ettik, nasıl kaporta aldık, nereden ne bulduk. Bunlar olacak. Şu an biz
Tarsus'u çıktık.
Tarsus'a çıktık. Aynen, otobana bağlandık, gidiyoruz.
Pozantı'ya indik, otobandayız.
Evet, sizden gizli biz bir Antep turu yaptık.
Aynen.
Oraları biraz çekmedik. Ne yaptık, ne ettik? Ereğli'den yükledik. Kısaca özet geçelim. Ereğli'den yükledik. Neydi? Market rafı yükledik değil mi biz? Evet. Aynen. Kaç tondu yükümüz? 23.
22-23 civarındaydı.
22-23. Antep'e gittik işte. Ertesi güne yetişemedik. <laughs> O yüzden bir sonraki güne kaldı. Boşalttık. Dün akşam mı boşalttık biz? Dün boşalttık değil mi?
Dün gündüz vakti boşalttık.
Evet. Ondan sonra işte Emre yük bulmuş bir tane de. Nereden?
Tarsus'a.
Mersin Tarsus'tan. Şu an ne yükledik? Cam yükledik. İlk defa cam yükledik biz bu arada.
Evet. Evet.
Ve çok kolaymış. O kadar korkulacak bir şey yok. Bildiğim paletle 10 numara korunaklı bir
Sehpa cam diye geçiyor da.
ortamda şu şekilde şöyle cam yükleyecekler bize. Hatta yükleniyor. Şöyle şurayı göstereyim. Şöyle Ersin abinin arabasını hatta başlamışlar. Bayağı bir yüklemişler. Emre şöyle hatta çıtaları yavaş yavaş kapatıyor. Bir yandan da yükleniyor. Burası biraz müsait değil, o yüzden ben çıkmadım. Aa, orada kadın çalışan da var. Ne güzel. Kadın görünce mutlu oluyorum. Evet, hemen Emre adapte oldu yalnız kapalı dorseye, çıtalarına falan. Bakın açık arabayı da bu şekilde brandasını kapatıyorlar. Ne kadar kolay. Biz açıkta ne uğraşıyorduk. Cam yükleseydik demek ki bu kadar kolaymış. Palet de 10 numara korunaklı bir şey.
Yarım metre falan yüksekliği.
Ama baştan sona kadar full palet yani.
Evet.
O da 22,5 ton geldi galiba.
Aynen o civarda 22,5.
Evet, onu da şimdi Düzce'ye götürüyoruz. Şu an otobandan gidiyoruz öyle. Dedik bir açalım.
Anılarımızı yad ediyoruz. Burası bizim 1,5 yıl boyunca kullandığımız hep.
Evet, kargoda full bu yoldan gidiyorduk. Bu otobandan giriyorduk. Ankara'dan ta nereden çıkıyorduk?
Antep'te.
Ta Antep'e kadar otobandan yardırıyorduk.
Tabii.
<laughs>
Haftada bu şeye git gel 4 kere kullanıyorduk biz. Bursa'dan bir çıkıyorduk. 15 saatte şeydeydik. Antep'teydik.
Antep'teydik.
Ki römorku bırakıyorduk. Orada vakit kaybı falan vardı yani.
Tabii Adana'ya römorku bırakıyorduk. Oradan Antep'e devam ediyorduk.
Evet.
15 ay çalıştık ya.
15 ay değil mi?
Dile kolay aynen.
Ha, 15 ay evet.
15 ay.
Evet.
Güzel anılardı. Bu video birazcık tepe taklak bir video olacak. Nedenini de açıklayayım. <laughs> Geçen hafta biz Çorum'da arabaya bakım yaptırmıştık. Bunları ben paylaşamadım. Yani 28 dakikanın içine, bir önceki videonun içine sığdıramadım. Bu videonun girişi de yoktu. Biz de dedik ki giriş yapalım, bari bağlayalım. Yani şu an siz bu videoyu izleyeceksiniz. Bir hafta öncesine döneceksiniz. O Çorum'da neler yaptırdık arabaya. İşte kaportayı değiştir dediniz. Hepsini tazeledik aslında biz.
Evet.
Ondan sonra biz Çorum'dan soğan yükleyip geri döndük. Oraları falan size şimdi bundan sonra izleyeceksiniz. Normalde <laughs> sıralamasıyla izliyordunuz.
<laughs>
Şimdi bir tık bir öncesi. Bir hafta öncesine döneceksiniz.
Biraz azıcık çorba olacak. Yapacak bir şey yok.
Olur öyle, arada şey yapma. <laughs>
İdare edin arada.
Biz neden Antep'i çekmedik? Biraz kafamız allak bullaktı bizim. Bir iki seçenek arasında kalmış durumdayız.
Aynen. Bomba seçenekler ama bilmiyorum ne olacak.
İki tarafta güzel ama çok düşündürücü. Yani o yüzden biraz kafamız karışık. Ne yapacağımızı bilemedik. Ben çekimlere kafa yoramadım. Hatta yorumlarda bir şey alayım. Tahmin alalım. Biz sizce ne yapma aşamasındayız?
Aha. Bakalım.
<laughs>
Kimse görmeden. <laughs>
Neyse, bize dua edin.
Bakalım hayırlısını versin artık ne diyelim.
En doğrusunu inşallah karar veririz.
İnşallah.
Bir sonraki videoda 10 numara değişimler olabilir.
Evet.
Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.
Hadi sal da gitsin izlesinler hadi bırak.
Evet, hadi iyi seyirler.
<laughs> Aa, sanayiden çıkamıyoruz.
Gene sanayideyiz.
Evet.
Şu an araba naneyi yemiş durumda. O yüzden mikrofonlarımız arabada kaldı.
Aynen.
Zaten stresten şu tipine bak, bir de benim tipime bak. Canlar, güzel şeyler söylemek isterdim ama maalesef söyleyemiyorum.
Son olan parçayı göster sonra.
Bu sorun olan parça şu muymuş? Gel anlat, ben bilmiyorum tam bunu. Gel anlat.
Dur.
Anlat bakalım.
Şimdi şöyle, arabamız yoğun duman attı.
Ya biz bir ara araba yanıyor sandık korkudan akşam.
Aynen. Tekledi, tekleyerek çalıştı İznik'te. Tekleme yapıyor ama yani biz anlamıyoruz ne oluyor. Allah'tan Ersin abi yanımızdaydı. Onunla beraber şey yükledik. Yükleme yaptık kapalı dorselerle. Ondan sonra ilk yüklememizde böyle oldu.
İlk yüklememizde <laughs>
İznik'te İznik'teydik değil mi?
İznik rampasından inerken böyle bir hafif bir şeyler oldu.
Çat pat diye bir ses geldi. Aynen ilk orada ses geldi, hatırla. Sonrasında araba böyle bir tekledi. Ne oluyor dedik. Rampa aşağı iniyoruz. Duramam.
Hafif ben bir duman görüyorum ama hani hayır ya, hayır ya falan oluyorum yani, bence değildir falan.
Aynen. Orada başladı. Aynen.
Sonra meğersem egzozdan.
Egzozdan şey yakamıyor yakıtı.
Ama nasıl bir duman görmeniz lazım. Araba yanıyor yani, yanımızdan geçen arabalar korna korna şey herhalde yanıyor sanıyor arabayı.
Kornalar basıyor. Aynen.
Uyarıyorlar falan böyle.
Enjektör, bunu yapan bir önceki usta içinde küçük küçük yüzükler var. Yüzükleri ters takmış bir. Mazot da birazcık su almış. Ondan kaynaklı biraz paslanma yapmış. İkisi bir araya gelince enjektör, tırcı tabiri bilir bunlar. Enjektör işeme yapmış. Allah'tan ambaleye kalkmadı. Ambale mi bir şey diyorlar ona.
O ne be?
Böyle motor full çalışıyor.
He, öyle bir şey yapmadı Allah'tan.
Kapatamıyorsun. Aynen öyle bir şey de yapabilirmiş. Öyle bir ihtimal de var. Her neyse geldik. Bolu'ya kadar geldik. Bir düzeliyor, bir bozuluyor. Bir düzeliyor, bir bozuluyor. En son komple gitti. Sorun olan parça da bu. <laughs> Bu parça bozulduğu için içindeki mekanizmalar vesaire. Şu an yapıyorlar bakalım.
Bize güzel stres yaşattı, korku yaşattı.
Aynen. Aynen öyle.
Kapalıyla gitmek nasıl bir şey?
Valla daha büyük hissediyorum gördüğün gibi.
Çok kallavi bir şey.
Evet. Ben beğendim hocam.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an şu filtreyi süzeceğim. Su birikmiş.
Çilemiz bitmiyor.
Bitmiyor, bitmiyor.
Daha biz Samsun'a gideceğiz de boşaltacağız da. Bugün daha cumartesi, pazartesiye kaldık bu arada. O yüzden yavaş yavaş hareket ediyoruz. Canlar 2 gün sonra
Selamun aleyküm öncelikle.
aleykümselam. <laughs>
He, sanayide böyle girilir. Lütfen rica ediyorum.
Evet. Bu geçiş 2 gün sonra oldu arkadaşlar.
Evet.
Biz 2 gündür neler yaşıyoruz bir Allah bilir, bir biz biliriz. Bir de kimse bilmez yani. <laughs>
Ya, aynen öyle. Samsun'a gittik, yükü boşalttık. Bilerek yük almadık. Çorum'a gelecektik. Yıllık elektrik bakımımız için Erdal abilerin yanına geldik.
Bir de yarın muayenemiz var.
Ha, dur. Arabayı muayeneye sokacaktık. Yakıtımız su almış. Ondan kaynaklı enjektörlerimiz biraz sıkıntı oldu. Önce Bolu Yeni Çağ'da şeyini değiştik. Bir tane enjektörünün memesini değiştik. Tekleme yapıyordu araba. Onu değiştikten sonra araba düzeldi ama duman atması devam etti.
Evet.
Şu an filtrelerini falan değişeceğiz burada.
Bir baktıracağız. Bir motor ustası gelecek, bakacak.
Mazot filtremiz şişmiş galiba. O yüzden dün <laughs> buraya gelirken bir 3-4 sefer istop etti araba.
Araba yolda gelirken gaz yemiyor. Kendi kendine stop ediyor. Ben aşağı iniyorum. Separ diye bir filtresi var bunların. Normalde yok da biz takmıştık.
Hadi hem yürüyelim hem şey yapalım.
İyi ki de takmıştık. Bu normalde farklı marka araçlarda oluyor Separ filtre. Scania'larda olmuyor. İyi ki de takmışız. Pompalıyorum, pompalıyorum. Ondan sonra Tuğçe marş basıyor, araba çalışıyor. Bir 5-10 kilometre gidiyoruz, araba tekrar stop ediyor.
Ya bizdeki stresi düşünebiliyor musunuz mu? Dün akşam ikimizin de başı ağrıdı. O kadar kasmışız ki kendimizi.
Aynen öyle. Ondan sonra geldik sanayiye dün işte. Saat 5 gibiydi.
Şu an Çorum sanayisindeyiz.
Aynen. Erdal abi bizim ön farlarımızın ayarını falan yaptı.
Heh. Dün gelirken ya her şey üst üste gelir ya. Büyük kaportamız rüzgarda. <laughs> Hakkın rahmetine kavuştu.
Sizlere ömür. Aynen fırladı gitti.
Normalde 2 tane mi 3 tane mi alacaktık? Bir tane daha eklendi.
Aynen. Şimdi kaportacıya, parçacıya gidiyoruz.
Şimdi evet, parçacıdan parça almaya gidiyoruz.
Hı hı. Kuşburnu güzelmiş değil mi?
Canlar biz kaporta almayı bıraktık, yani vazgeçtik açıkçası. Neden derseniz 17.000 lira 4 parça kaportaya fiyat istediler. O da orijinalmiş. Dedik yan sanayi falan var mı? O da yokmuş. O yüzden buradan almaktan vazgeçtik. Arkadaşlar bizimki geliyor şu an. Bakalım ne olmuş. Güzel haberler var. Ne olur.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayatım sorunumuz çok büyükmüş.
Nasıl?
Dalga geçer gibi.
Ne? Ne o?
Tazik sibobu.
He?
Duyuyor musun?
Evet.
Normalde ses olmaması lazımmış. Böyle dipçik gibi olması lazımmış.
O nereden çıktı?
Motorcu abi geldi söktü dedi. Ben bunun için motor yaptıranlar biliyorum dedi.
Hii, sen ciddi misin?
<laughs> Sorun buymuş. Mazotu geri vermesi, geç çalışması, alayı hepsi bundanmış.
Oh, çok şükür.
<laughs>
Yemin ederim küçük diye şükür ediyorum şu an.
Allah'ım yarabbim. Ben gidiyorum. Hadi.
Tamam, hadi bay bay.
Hadi. Halt yesin korku filmleri. Şimdi izle.
<laughs> Bir yandan da stoplarımız falan değişiyor. Değişmiş hatta. Oo, ne güzel duruyorlar. Ay bismillah. Ay. Ay. <laughs> Çok şükür çalışmama sorunu düzeldi şu an. Sorunsuz çalışıyor. Stoplarımız da sıkıntılıydı. Onlar da değişti. Ön farlarımız düzeltildi. Onlar da düzgün çalışmıyordu. Beyazdı, xenondu. Normal sarıya döndü. Şöyle yedek parça satan bir yere geldik. Şimdi Emre bakıyor içeride.
Burada vuruk arabalar da var bayağı. Şuraya bakın. Canlar kaporta bakmaya geldik ama içerisi bayağı böyle kalabalık, abiler falan vardı. Ben çıktım oradan şimdi. Serdar abi sağ olsun arabayla bizi getirdi. Biraz uzakta onların dükkanının oradan. Şimdi içeride bakıyorlar bakalım. 3 tane mi? 1, 2, 3 parçamız eksik. De toplam 8.000 lira falan oluyor sanırım. Her yerden fiyat aldık. En uygunu buydu. Öyle çünkü muayeneden geçmez maalesef. Şu an gerçekten arabanın önünü görseniz yan kanat yok. Altlar zaten biliyorsunuz. O yüzden onları falan alıp gitmemiz lazım.
Ay, aldım.
Ay. Bir saniye açamadım.
Aldım. Ay, hayırlı olsun.
Hangi parçalar?
Sadece üstü aldım ya. Diğerleri pahalı.
Valla.
Şu IBAN'a 4,5 atar mısın bebeğim?
Diğerlerini nereden alacağız?
Diğerlerini Erdal abinin diğer şeycisinden.
Ha burada pahalı mı? Bu çıkma mı?
Bura pahalı. Yok yok, sıfır.
Valla.
Hı hı. Tamam.
Kaç lira?
4,5. İncik incik parçalarıyla beraber.
Eyvah. Neyse. Arkadaşlar günaydın ertesi günden. Bugün de başka bir yerdeyiz. Arabanın başka bir sorunu oldu. Dün sevindik ettik ama deneme sürüşüne çıktığımızda şu sanayinin içinde 2 kere daha istop etti. Ya böyle pompanın üstünde böyle elcik diye bir şey varmış. Onda içindeki mekanizmadaki bir şeyler kırılmış olabilir dediler. İnşallah odur. O değilse zaten pompa ve bizim arabayı Türkiye'de yapabilecek 3-4 kişi varmış. Öyle olursa nane yedik. Hani çok söylememek mi gerekiyor naneyi yedik falan diye. Gerçekten naneyi yiyebiliriz şu an. Hatta göstereyim. Kafa şu an kalkık. O işte elciyi çıkarmaya çalışıyorlar. Neyin altındaydı o ya? Turbonun altındaymış. Birazcık uğraşıyorlar. Minnacık bir mekanizma. Sanayi ortamı. Sabah 10 gibi kalktık, geldi abiler işte. Kafayı kaldırdık. Evet, heyecanlı bekleyiş. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Allah birkaç gün bir şey çekemedik. Moralimiz çok bozuktu. Araba çekmiyordu. Bir tane elcik pompası varmış bu motorun orada. Onun bozukluğundan şüphe ettiler. Onu söktüler. Yaptırdılar. Şu an getirdiler, takıyorlar. Onda bir bozukluk varmış. Eğer o bozukluk şey olursa, ondan kaynaklıysa araba düzelecek. Ama bunu taktıktan sonra da araba düzelmezse pompa, enjektör sizlere ömür. Bundan sonra biz battık demektir.
<laughs> Bu sefer
Bu sefer gideceğiz artık.
üzüntüden gülüyoruz.
Ben gidiyorum.
Tamam hadi git.
Evet koca, ne yapıyorsun?
Yeni tamponumuzu takıyorum. Şükür psikolojimiz düzeldi.
Evet.
<laughs>
Çok şükür arabamız düzgün çalışmaya başladı. Incik cincik kalan işleri yapıyoruz.
Aynen öyle. Şu an vaktimiz az.
Evet.
Bunları halledelim.
Saat şu an 7. Bir iki tane daha bir şey kaldı. Onlar da bitince inşallah alacağım geçeceğiz buradan.
Aynen.
Son kez soğan yükleyeceğiz. Değil mi?
Belki de son kez.
Ya son kez deyip duruyoruz ama son da olmuyor.
Olmuyor olmuyor.
Kolay gelsin.
Aa, dur.
Ne oldu?
İyi yavrum, sağ ol, <laughs> başına gelmesin.
<laughs> Geldi bile.
Aynen. Kimse görmeden.
<laughs>
Ay, uğraşıyorum işte. Ne yapayım şu tamponu.
Evet, dün aldığımız kaportaları bugün takmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şu an neredeyiz?
Daha bugün aldık kız.
Aa, sabah aldık. Evet, bunların ikisini sabah aldık.
Evet.
Şunu dün aldık. Bunları Zonguldak'a gidince boyayacağız inşallah.
Hı hı.
Şu an Çorum Alaca'dayız. Normalde <laughs>
Normalde tövbe ettik patatese soğana ama başka iş olmayınca buradan.
evet. Denk geldi diyelim.
Aynen.
Soğan yüklüyoruz. Şu an hatta yükleniyor. Ben göstereyim. Ha, buradan gösteremem. Bir saniye. Buradan gösterebilirim. Şöyle şuradan yüklüyorlar. Ben de burada kocanın başında duruyorum.
Aha. Bana bekçilik yapıyor.
Tabii. Şurayı tut diyor. Tutuyorum, sadece tutmalık işleri. <laughs>
Olsun yavrum.
Tabii canım, tutmak da bir mesele değil mi?
Onda. Tabii canım, onda yapamayanlar var.
He. Şunu ikimiz birlikte tuttuk, sağdan soldan 2 dakikada yaptı.
Evet.
He.
Başka türlü olmuyor ki. İki kişi lazım. Mecbur.
Tabii canım. Ben de böyle başında bekçilik ediyorum. Boşa mı dönüyor? Ya çok uyduruk malzeme ya. Kaporta dediğim böyle mi olur? Plastik aksam bu sadece ya. Bir de bizimkinin üstündekilere bak. Demir yani. Değil mi?
Aha.
Neyse. Tarlada şehit bıraktık, o yüzden
Aynen öyle. Bunlar hep tarlanın altı.
Aa, bu vardı en son zaten şu beyaz olan. Nerede gitti bu uçtu hayatım? Çorum'a giderken değil mi?
Çorum'a gelirken uçtu o. Duydu sanayiye gideceğimizi, bir masraf daha çıkarttı bize.
Vallahi öyle oldu ya. Çok rüzgar vardı. Bir anda tok tuk tok tuk ses geldi.
Tamam, bu oldu.
Bir baktık ki uçuyor arkada, arabaların altında dolanıyor.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Gitti yani, rahmetli oldu. O yüzden mecbur bunu da aldık.
Allah rahmet eylesin, ne diyelim.
Evet.
Uf, yoruldum kız.
Bu çocuk da çok yoruldu kaç gündür. Biz bir şey diyeceğim. Ne zamandır eve gitmiyoruz ya?
2,5 hafta oldu.
Of. Allah'tan ki Bursa'ya falan uğradık da o yüzden sıkıntımız yok.
Aynen.
Bursa'ya uğramasaydık telef olurduk, ben sana diyeyim.
Tabii canım, Bursa'ya uğradık. <laughs> Ben anamda duş aldım. Sen gittin annene.
Tabii eşyalarımızı yıkadık ettik falan, o yüzden sıkıntımız yoktu.
Aynen.
Ya uğramasaydık.
İşte kötü senaryoyu düşünme. <laughs>
Evet, iyi senaryo. O yüzden şu an buradan Zonguldak'a gideceğiz evimize.
Evet. İnşallah inşallah. İnşallah çiçeğim.
Neyse ben birazcık daha yardım edeyim şöyle yanında dikilerek.
<laughs> Olur olur, hiç sıkıntı yok.
Şunları bitirelim. Evet canlar, sonunda arabanın kaportayı biraz toparladık. Güzel oldu. Bunlar bir de boyanacak. Güzel durdu değil mi? Gayet güzel. Şu an yükleme de yapılıyor. Bakalım ne kadar yüklenmiş. O bitmek üzere. Bu da burada hala tamirat tadilat peşinde. Üstü başı pis pasaklı.
Ya bebeğim.
Pasaklı kokuli. <laughs> Bizim yükleme bitti. Yakıta falan bakıyor şimdi. Oh, çok güzel kokuyor. Oh küçükken çiğnediğimiz tatlı sakızlar var ya. Onlar gibi kokuyor yani. Bunu nereye asalım?
Onu üstüne çiz, karım yaz, öyle as.
<laughs> Bence de. <laughs> Bakın. Güzel oldu. İnşallah kokusu da gelir. Sakız kokuyor. Hı hı.
Geliyor geliyor, güzel kokular geliyor.
Evet, şu an Çorum Alaca'dayız.
Aynen, soğanımızı yükledik.
Evet. Küçük bir şeyler yiyelim de öyle yola çıkalım.
Evet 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 çiçeğim, evet. Ben de çok acıktım.
Hadi bakalım. Evimize gidelim artık. Yeter. Yeter.
Yetti gari, 2,5 hafta oldu.
<laughs>
<laughs> Alema alema. Alema çiçeğim alema. Bugün ne günlerden?
Ne bugün? Bugün çarşamba mı, perşembe mi, cuma mı oldu?
Harbi 2,5 hafta olmuş.
Günleri unuttum ben. Arkadaşlar ben kısaca size bir bu videonun sonunda özet geçeyim. Emre de bana destek olsun. Evet, dorsemizi aldık. Bismillah dedik.
Aynen.
<laughs>
Olsun. Canı sağ olsun. Tıça kahveye taşırdı da.
Annem her yer battı.
Olsun. Kapat altını. Kapat altını. Şeyin altını kapat. Ya bir şey olmaz. Senin canı sağ olsun. Kapat.
Ya kapattım.
Kapat kapat. Güzel kapat. Heh, tamam. Dur şimdi. Sen sakin ol. Ben halledeceğim.
Bizim videomuza da.
Kahveyi dökeyim bari.
Dökersin. Dur daha dur. Şimdi bir de onlarla mı uğraşacağız? Dur.
<laughs>
Her şeyi yıkayacağım diye daha çok batıyor ya. <laughs> Şuraya bak, çok kötü oldu.
Dur ben bir iki saniye göstereyim.
Aa, yandı elim galiba yandı.
Yanar yanar, dikkat et. Ben bir iki saniyecik bir göstereyim şurayı.
Ya çok da gösterme ya. Yaktık. Tamam tamam, leşliğimizi gösterme. Ya tam özet geçecektik, geçemedik ya.
Ceza. Başa <laughs> kahveye taşırdık.
Ya bir de doğru düzgün de çekemedik ki, canımız sıkkın. Ondan dedik bir özet geçelim, onu da beceremedik.
Ay. <laughs> Başaramadık.
<laughs> Şöyle.
Ben hiç böyle şeyler yapmazdın, sana ne oldu böyle?
Ama ne hızlı pişirdi, ben daha pişmez sanıyordum, hemen kaynattı.
Vallahi olacağı varmış artık.
Allah'tan telefonlar da buradaymış da gelmemiş ha.
Evet.
Bir de kablolar da var.
Oh, arabada kahve içti. <laughs> Onun da ihtiyacı vardı.
Evet, bana kahve verin dedi.
Biraz öyle oldu.
O zaten hiçbir şeyden kusur kalmıyor. Benim şuyum eksik, buyum eksik diye hep bizi uğraştırıyor.
Ha, aynen. Ha, anlat.
Ya. <laughs> Unuttum, ne anlatacaktım. Biz bir hızlandırıp şurayı bir temizleyelim de.
Evet.
Şuraya bak. Allah. Tüpümüz göze gelmişti. Herkes çok beğenmişti. Şu an şaftı kaydı. <laughs> Bir saniye, tipimi çok beğenmedim. Hemen şu şapkamı takacağım. Hop geldim. <laughs> Ay ne yapayım, beğenmedim ya. Çok değişik duruyordum.
Ha, o kaçtı?
Hayatımın en kötü bir haftası. 2, 1.
İki diyebilirsin.
2, 1,5, 2 gibi bir şey, çok kötüydü.
Aynen. Çok kötüydü. Fazla kötüydü.
Bayağı kötüydü. Zaten çekimlerden de anlayacağınız bayağı gidiyiz yani, ses tonumuz, şeyimiz falan.
Anlayacağınız aynen.
Emre hep kapkara. Hatta bir gece şuraya da fotoğrafını koyacağım.
Kara şoparlara döndük.
Bir gün <laughs> arabanın altına yattığı bir gün fotoğrafını çektim.
Aynen.
Aman Allah'ım, kapkara kapkara yani. Yarım saat bunun yüzünü makyaj temizleme suyuyla <laughs> falan sildi. Sonuç olarak arkadaşlar
Arabalarımızın ya bizim arabamız gerçekten kaliteli. Yani başka bir araba olsaydı
tarlaya dayanamazdı. Yani bu kadar net, net.
şimdi diyeceğiniz işte o arabayı niye tarlaya soktunuz abi?
Yani nakliye fiyatları çok düşük. Gerçekten biz bilseydik bu şekilde olacağını ben girmezdik bu işe yani. Kesinlikle girmezdik.
Ya bir de bizim çevremiz sadece tarla tarafındaydı.
Evet.
Biz Bursa'dan da çalışmaya çalıştık. Çalışmaya çalıştık. Doğru söyledim değil mi?
Öyle çalışmaya çalıştık, çalışamadık. Yok, olmadı.
Evet, yani döngü dönmedi.
Olmadı. Hiçbir şekilde olmadı.
Sonra biz gene tarlaya döndük mecburiyeten.
Hı hı.
Şimdi kapalıya geçip işte tarladan kurtulmaya çalışıyoruz şu an. Ya kurtulmak da değil aslında. Kötü bir şey de değil bu sonuçta. Arabayı dengeli ve güzel kullanırsan bir şey olmaz kardeşim yani. Bizim şansımıza sadece birkaç tane kötü bir tarla denk geldi. Onun dışında biz kaç yüz tane tarlaya girdik, bir şey olmadı.
Tabii canım. Evet.
Yani atıyorum 100 tane tarlaya girdiysek arasından 10 tanesi sıkıntılıdır.
Aynen öyle.
Yani bu şekilde anlatabilirim en iyi bence.
Aynen öyle.
Bize de denk geldi şimdi. Denk gelmedi değil.
Hı hı.
Ama hallettik çok şükür. Ne oldu? Sadece kaportalarımız gitti şu an. Onun dışında da çok bir şeyimiz yok.
Kaportaları topladım ben ya. Topladım.
Ha evet, bugün çektik ya. Ben de ne diyor bu diyorum.
Topladım oğlum. Aa.
Evet. Yani arabamızda da sorun yok çok şükür. Şu an muayeneyi hazırladık işte bu şeyde, Çorum'da.
Aynen.
Elektriklerini yaptırdık işte. Farlarını, stopları falan değiştik. Başka ne yaptırdık?
Kısaca kusursuz araba yoktur. Bakımsız araba vardır. Biz de elimizden geldiğince o kadar yapabiliyoruz. Yani tarlaya girip çıktığımız için biz bu zamana kadar kaportasını toplamadık. Neden? Ben toplayacağım kaportayı. Yarın bir gün tarlaya gireceğim, gene kırılacak.
Evet, biz o yüzden şey yapmadık bu arada.
O yüzden.
Ve tam zamanında yaptırdık bence şu an.
Evet. Kapalı dorsaya geçtik. Muayenemiz de geldi. Kaportaları şimdi topladık yani.
Neyse, sonuç olarak arkadaşlar her şeylerimizi hallettik.
Aynen.
Şu an evimize sağ salim gideceğiz.
İnşallah.
Dinleneceğiz. Hafta sonu evdeyiz büyük bir ihtimal.
Evet. Bitme.
Evimize gidemediğimiz sürenin acısını evimizden çıkaracağız 2 gün.
İki değil. İki, iki buçuk.
<laughs> 2,5.
Üçe doğru gidiyoruz şu an.
Denk gelmedi ya. Birazcık öyle oldu.
Denk gelmedi. Arabayla uğraştık biraz. Ondan kaynaklandı.
Karşıdan polis geliyor bence. Kaç dakika? Döner gelir arkamıza şimdi.
Gelsin ya diyeceğim, takografımı dolduruyorum. Allah Allah, 5 dakikam kaldı.
Aa, o da yakıta gidiyormuş.
Aha.
Bizi görmedi bile.
Sıkıntı yok, sen rahat ol. Oh, benim kahvem de bitti. Şeyimi de bitirdim.
Oo maşallah, benim daha en başta. Böyle hep böyle. Ben daha yeni başlıyorum. Bir bakıyorum Emre'ninki bitmiş. Enteresan.
Az.
Canlar biz yorulduk.
Bayağı yorulduk.
Yorulduk yani.
Aynen.
Gerçekten tazelenip, yenilenip
Evet.
pazartesi ya da salı günü.
Pazartesi ya.
Pazartesi değil mi?
Belli olmaz, belki cumartesiden ben arabayı yüklerim.
Öyle de olabilir. Güzel bir şekilde haftaya tekrardan başlamak istiyoruz inşallah.
Hı hı.